Allah, Muhammed, ya Ali.
Medet Allah'ım medet. Gel dertlerimize derman eyle. Eriş ya Muhammed ya Ali. Gel dertlerimize derman eyle. Hasan Hüseyin aşkına. Yardım eyle sen düşküne.
Allah Allah.
Zeynel Abidin aşkına. Gel dertlerimize derman eyle.
Sayın Büyükaköz köylüleri, sayın çevre köy sakinleri, değerli konuklar. Hüseyin Onar Dede HÜS-İ AYŞE Türbesi'nin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Kısaca programı sunacak olursak, türbe açılışı, cem erkanı, müzik dinletisi, lokma ikramı ve davul zurna eğlenceyle programımız devam edecek.
Ozan.
Şimdi huzurlarınıza konuşmasını yapmak üzere Nesimi Dede'ye mikrofonu veriyorum.
Bismillah ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, ya Hünkar Hacı Bektaş Veli, ya Ehl-i Beyt, ya İmam Rıza-i Garibi Horasan. Törenimiz hayırlı uğurlu olsun. Hüseyin Dede'nin törenine gelmişiz. Bütün canlar, büyük küçük, bacı kardeş, tanıdım ve tanımadığım kişiler cümleten hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Gelmekiniz mübarek olsun.
Allah Allah.
Değerli canlar, toplantımızın amacı ilkin baştan insan olalım, Adem olalım, topluma gelelim. Hazreti Peygamber Cenab-ı Allah tarafından peygamberlik gelince müşrikler sordu. Ya Peygamber, sen hangi ahlaktasın, hangi dindesin? Biraz dinleyelim ya. Ben ahlakı dinindenim. Ahlak demek ne manadır? Gittiler İncil'e, Zabur'a, Tevrat'a danıştılar. Dediler ki çok dilli bir kişidir, biz bunu kandıramayız. Acaba aslı var mı? Zamanın peygamberi mi, değil midir?
İncil'i, Tevrat'ı okuyan kişiler geldiler, baktılar Tevrat'a, İncil'e baktılar ki ahir zaman Peygamberi Muhammed Mustafa diye bir kişi gelmiş. Gidin tekrar sorun. Ehlak nedir ya Peygamber? Ehlak doğruluktur, insanlıktır, ademliktir. Bir de bizler ehli beyte bağlıyız. Pirimiz, mürşidimiz, rehberimiz vardır. Ama neyle olur? Sade diline değil, haliyle olur, haliyle. Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin hadise geldi ya. Bu birader izler mi? Diyor ki, eğer sevmez isen Merdan Ali, Aleyhim deme bahri. Hünkâr Hacı Bektaş Veli, sevmez isen aleyhim deme bari. Alevliğin özelliği, doğruluk güzelliği. Yaparsan senlik benliği, aleyhim deme bari. Alevi yalan söylemez, verdiği ikrarına dönmez. Rızasız lokma yemez, aleyhim deme bari. Aşk yabanda dolanır mı? Aşk aşkı olan bir kişi yabanda dolamaz. Ehl-i beytle yanında dolanır. Aşk meydanda dolanır mı? Tozda derya bulanır mı? Bir avuç toprak alsan deniz bulanmaz. Kul sanmıyla inanır mı? Yalandan aleyhim dersen diye. Bacı kardeş olarak buraya topladınız. Toplantı yaptınız. Lokmalarımızı verdiniz. Cenab-ı Allah tarafından kabul eylesin. Şimdi birlik beraber olarak herkesin lokması, köyün ve köyün büyük küçüğü, bacı kardeşin lokması kaynıyor. Birbirinizle razı mısınız? Razı mısınız? Dilden razıyım. Gönülden razı olacağım, gönülden. Ne razılar ne bir şey. Ben bileyim kim kimine konuşmadığını, kim kimine barışmadığını. Böyle bir toplumda, böyle bir günde barışıp konuşacağınız.
Biliyorsun değil mi?
Bakın her sene ektiğimiz tarlalardan 200-300 ölçek ekin alıyorduk birer tarladan.
Sahne modunu biliyor musun?
Şimdi 15 ölçeğine, 20 ölçeğine eve geldik.
Olsa biraz
Neden oldu?
Arkaya oturmuş.
Bu bizim inançsızımız, itikatsızımız, bizim gönlümüzdür.
Gönlümüzde ne? Hannas hunnas geziyor. Ehl-i Beyt gezmiyor. Birlik beraberlik gezmiyor. Ana baba hakkı tanınmıyor. Komşu hakkı tanınmıyor. Ne diyor? Kul nasıl Tanrı'ya bakarsa Tanrı da öyle bizlere bakar. Pak gönülle, doğru gönülle bakacaksın. Cenab-ı Allah da kazancımızı bizlere verir. Ama bir laf vardır, hak yoluna vermesin bir mangır, nayak yola gider tangır tungur. Cenab-ı Allah lokmalarınızı hak yoluna nasip eylesin. Ehl-i Beyt yoluna kayıt etsin. Yine birlik beraberlik olsun. Taş gönüllerinizi mum eylesin. Duası bizde, kabulü ceddimiz İmam Rıza'dan olsun. Şimdi canlar diyor ki mesela bu zat kimin olduğunu, kimin zulmünden olduğunu bilen de var, bilmeyen de var. Bir laf vardı ki, erenlerin mekanı durağı sorulmaz diyor. Erenlerin mekanı durağı sorulmaz. Bu canlar aynı jet tayyaresine benzer. Bunların durağı sorulmaz. 80 bin Rumberleri, 90 bin Hurusap birleri, 100 bin kayıp erenleri. Böyle gerçekler kayıp erenlere karışıyor. Cenab-ı Allah onların hüsnü cemi cümlemizin üstünde hazır ve nazır olsun. Hepinize teşekkürler ederim.
Dedemizin ağzına yüreğine sağlık. Şimdi huzurlarınızda konuşmasını yapmak üzere Seyit Ali Dede mikrofonu veriyorum.
Güzel bir hizmet yapıldı. Bu hizmeti yapanlar, emeğe geçenler, içinde bir tuğlası olanların hepsinin hizmeti kabul olsun. Cenab-ı Allah ağrı, acı, görüp görünmez kaza, bela vermesin. Kazancımızı her zaman böyle bir yola nasip eylesin. Birlik olalım, beraber olalım, iri olalım, diri olalım. İri, birlik, beraberlik olmasa parçalanırsak yeniriz, biteriz. Ne diyor Cenab-ı Allah? Birbirinizi sevin ki ben de sizi seveyim. Emeği geçenlere, gelen tüm misafirlere saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepinizi canı gönülde öpüyorum, teşekkür ederim.
Gölgeye gel, gölgeye.
Dedemizin ağzına yüreğine sağlık. Bizim yolumuz ki kıldan ince, kılıçtan keskin. Öyle girilip de dönülecek bir yol değil. Pir Sultan Abdal bir deyişinde şöyle tarif etmiş yolumuzu. Koyun beni, hak aşkına yanayım. Dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Yolumdan dönüp mahrum mu kalayım? Dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Aramızda Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı katılmış. Kendisine teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Dursun Onar'ı kürsüye davet ediyoruz.
Değerli canlar, değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugünkü günde bize katkıda bulunduğunuzdan dolayı sizlere teşekkür eder, saygılarımızı sunarız. Daha önce bize yardım eden, destek veren, her türlü bize desteğini esirgemeyen tüm canlara, dostlara teşekkür eder, saygılarımızı sunarım. Hüseyin Dede yardımcınız, yoldaşınız olsun inşallah. Hepinize saygı, sevgi ve hürmetle diliyorum. Sağ olun, var olun.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yedi Ulu Ozan'dan biri olan Kul Himmet Üstad'dan bir dörtlük okumak istiyorum. Kul Himmet'im bu manaya erenler, zamanında imanını bulanlar, Hazreti Hünkâr'ı mürşit bilenler, bir niyazı 100.000 hoca sayılır. Aramızda olan Cumhuriyet Halk Partisi Zille İlçe Başkanı Hüseyin Tuncu konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Öncelikle herhalde sadece Büyükaköz köylüler yoktur. Bütün yöre köylüleri buradadır. Hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi Zile İlçe Örgütü adına saygıyla saygıyla selamlıyorum. Sizlerle burada bugün bu kadar kutsal bir yerin açılışında bir arada olmaktan onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Bizim geleneğimizi, göreneğimizi yaşattığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Öncelikle de bugün biliyorsunuz Ramazan Bayramı. Hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Tebrik ediyorum. Bu bayramın Akan kanın durmasına bir vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Çocuklar ölmesin, analar ölmesin diyorum. Hem ülkemizde hem de bütün dünyada ölmesin. Sadece bir yerde değil. Kısa bir not düşeyim. Hem burada gelmişken biliyorsunuz biz aynı zamanda bir siyasi misyon temsilcisiyiz. 2 Ağustos Cumartesi günü Genel Başkanımız Tokat'a geliyor. Saat 12.30'da il binamızın önünde halkı selamlayacak. Destek verirseniz şimdiden teşekkür ediyorum. Desteğiniz için sağ olun. Allah'a ısmarladık. Ne diyelim, türbeniz hayırlı uğurlu olsun. Bizi inşallah geleceğe taşısın diyelim. Hadi hoşça kalın, iyi günler.
Kendisine teşekkürleri borç biliyoruz. Bugün Orta Doğu coğrafyasında birçok ülkede Alevilere zulüm yapılmakta. Çeşitli ırkçılıklarla, çeşitli din politikası adı altında birçok Alevi katledilmekte. Bugün Alevilere yapılan bu zulmü zamanında Kul Himmet Üstadımız bir dörtlüğünde şöyle ifade ediyor. Bektaş-ı Veli'nin yolun bilmeyen, gündüzü karanlık, gece sayılır. Evladı Ali'ye biat etmeyen, zümresi münafık, piçe sayılır. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Nebi Onar'ı kürsüye davet ediyoruz.
Değerli köylerimiz, değerli çevre köyleri, değerli Zile İlçe Başkanımız, değerli dedeler, hazır bulunan erkan. Her kim ki bu evliyaya, bu zata bir hizmet ettiyse, bir taş koyduysa, bir tuğla koyduysa Cenab-ı Allah emeklerinizi boşa vermiyor. Şöyle bazen soruluyor, HÜS-İ Ayşe kimdir? Kısa ve öz bir bilgi vereyim ben, dilim döndüğü sürece. HÜS-İ Ayşe, 12 imamlardan olan, 8. imam olan İmam Rıza'nın soyundan geliyor. İran Horasan'dan üzerinden Dersim yöresine gelip yerleşiyor. Dersim yöresinden Şeyh Hasan ismiyle anılır. Şeyh Hasan'ın 3 tane evladı var. Biri Türkmenistan tarafına yerleşiyor. Biri Elazığ Tunceli bölgesine yerleşiyor. Biri de Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin bulunduğu yöreden konduktan belli bir süre sonra Tokat, yani bu coğrafyaya geliyor.
Her bir dedenin, her bir evladı Resul'ün de o bölgeye bir hakimiyeti oluyor. Hüseyin Ayşe, yani Hüseyin Dede burada şu anda bizim yaptığımız evliyada evi vardı. Gerçek mezarı ırmağın kenarındadır. Rahmetli babam orayı da kaldırmıştı, yapmıştı. Fakat o zamanın uluları, o zamanın yaşlıları sürekli rüya gördükleri için, sürekli bu evin içerisinde geceler bir ışık gördüğü için burayı yatır haline getiriyorlar. Ve ırmağın kenarından da oradan bir toprak getirilerek buranın şu anda bulunan kabrin içerisine yerleştiriliyor. Ben tekrar söylüyorum. Hepinize ben teşekkür ediyorum. Ama bir ricam var. Biz Ankara'da varız, İstanbul'da varız, esnaflarımız var. Çok hava sıcak, belki zamanınızı alıyorum ama kusura bakmayın, çok önemli. Çalışanlarımız var. Eğer biz birlik olursak, eğer biz bir dayanışma sergilersek bizim köyümüze kalkınır, çevre köylerimize kalkınır, daha güzel şeyler yaparız diye düşünüyorum. Bu köyün birçok şeye ihtiyacı var. Bu köy, yani eğer bu insanlar bu şekilde bir araya geliyorsa başka bir platformda, başka bir ortamda da bir araya gelebilir. Ben ne olursunuz rica ediyorum arkadaşlar. Dursun Onların önderliğinde olabilir, Sayın Muhtar'ın önderliğinde olabilir, başka bir arkadaşın önderliğinde olabilir. Birleşelim. Birleşirsek büyürüz. Büyüdükçe ne bizim fakirimize, fukaramıza, çevremize faydamız olur. Ben bizi dinlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. 5-10 dakika sonra da türbemizin açılışını yapmak üzere hepinizi türbeye davet ediyorum. Mikrofonu sunucu arkadaşa veriyorum. Teşekkürler, çok sağ olun.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bizler ki Aleviler, Bektaşiler, Kızılbaşlar dün de Hızır Paşaların sofrasına oturmadık. Bugün de oturmadık, oturmayacağız da. Ulu ozanlarımızdan Pir Sultan Abdal Hızır Paşa'ya şöyle seslenmiştir. Pir Sultan Abdal'ım, dünya durulmaz. Geçti, giden ömür, geri dönülmez. Gözlerimde şah yolundan ayrılmaz. Biz de bu yayladan şaha gideriz.
Aramızda Kırtilim Köyü Dernek Başkanı katılmış, hoş gelmiş, sefa getirmiş. Şimdi konuşmasını yapmak üzere kendisini kürsüye davet ediyoruz. Buyurun.
Sayın konuklar, sayın misafirler, önce dedelerimiz ve burada büyüklerimiz, hepiniz teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Gerçekten bu türbeyi yapan arkadaşlar, emeği geçen tüm insanlık adına çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar, şunu bilmekteyiz. Örgütlü bir toplum yaşamayı ve yaşamayı devam eder, hayatı boyunca sürer. Örgütsüz toplumlar yok olmaya mahkumdur. Biz örgütlü bir toplum olursa ayakta kalmayı başarırız ve yaşamaya devam ederiz. 680'den beri, Kerbela mevkinden beri Alevi işkence, zulüm ve göçlere zorlanmış, topraklarından terk edilmiş ama bugüne kadar yaşamayı devam eden dedelerimiz demek ki örgütlü olduklarında inançlardan dolayı 1400 yıl ki bu Alevi toplumu burada toplanıyorsa bugünkü teknolojiye, bugünkü haberleşmeye rağmen böyle bir kitleyi açabiliyorsak ne mutlu bize. Bunu yaşatanlara teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Türbe açılışına katılan, buraya kadar gelen herkesin ayaklarına sağlık. Konuşmalarımız burada son bulmuştur. Şimdi türbe açılışını yapmak üzere herkesi türbenin oraya davet ediyoruz. Herkes çok sağ olsun, var olsun. Türbe açılışının ardından da cem törenimiz, cem erkanımız vardır.
Bugün bize pir geldi, güller taze geldi. Önü sıra gamberim, Ali el Mürteza geldi. Yanı sıra.